Herkese merhabalar. Ben Bilen Otomotiv'den Gizem. Bugün ticari hayatta yük taşımak için en çok kullanılan araç Doblo Cargo'yu tanıtacağım. üç farklı gövde seçeneğiyle Doblo Cargo sınıfında tek. Doblo Cargo'nun standart, uzun şasili MAXI ve hem uzun şasi hem de yüksek tavan seçeneklerini bir arada sunan MAXI X-Large gövde tipleri bulunmaktadır. Aracın dış tasarımından başlayacak olursak, ön ızgaradan başlayarak yeni çamurluklar, aerodinamik kaput, tavan ve fiat logosu içeren arka farlara kadar akıcı bir şekilde devam eden tasarımıyla Doblo Cargo şimdi çok daha modern ve karizmatik. Genişliğiyle kolay erişim sağlayan kayar yan kapıları en dar alanlarda bile size yükünüzü kolayca yükleme imkanı sunuyor. yüz seksen derece açılan arka kapısı performans ve ergonomik çözümler açısından kategorisinin zirvesinde olmak için tasarlandığının adeta kanıtı. İç tasarıma baktığımızda ise her tür sürüş koşulunda tüm gerekli bilgilerin maksimum oranda okunabilmesi ve görünebilmesini sağlayacak şekilde tasarlanan gösterge paneli, manuel klima, beş inç dokunmatik ekranlı multimedya sistemi, U S B Bluetooth radyo ve U S B girişi bulunmaktadır. Direksiyon üzerindeki kontrol tuşları sayesinde telefon görüşmelerini yönetebilir ve sesli mesaj okuma özelliğine sahip Uconnect multimedya sistemi ile mesajlarınızı dinleyebilirsiniz. Üstelik U S B girişi ve Bluetooth özellikleri sayesinde kişisel aygıtlarınızı multimedya sistemi ile eşleştirebilirsiniz. Doblo Cargo'nun yolcu bölmesi şimdi harika özelliklere sahip. üç kişinin oturmasına imkan veren çok işlevli üçlü ön bank koltuk, yolcu koltuğu altı saklama bölmesi altındaki on yedi buçuk litrelik depolama bölmesiyle sizin için mükemmel bir saklama alanı.
Katlanabilir orta koltuk ise dilerseniz masa, kol dayama yeri, dosya tutucu veya belge saklama gözü olarak kullanılabildiği gibi uzun nesneleri taşımanıza ve onları koltuğun arkasında tutma kancalarına sabitlemenize de olanak tanır. Ön tavan eşya saklama rafı Doblo Cargo Maxi X-Large ve Cargo Plus versiyonlarında standart olarak sunulmaktadır. Doblo Cargo ve Doblo Cargo Maxi de ise opsiyonel olarak alınabilmektedir. Bagaj hacmine bakarsak Doblo Cargo hem sınıfının en iyisi hem de en iyi iş ortağı. Yükleme ve boşaltmayı kolaylaştıran alçak eşikleri, beş virgül dört metreküpe varan yükleme hacmi, bir tona varan yük kapasitesi ve üç virgül dört metreye ulaşan iç uzunluğu ile Doblo Cargo her tür kullanım için ideal. Yükleme kısmında bulunan taşınabilir yük bölümü lambası istendiği zaman yerinden çıkarılarak el feneri olarak kullanılabilir. Yerine takıldığında otomatik olarak şarj olur. Cargo Plus versiyonlarda standart olarak sunulmaktadır. bir nokta üç Multijet doksan beş beygir ve bir altı Multijet yüz yirmi beygir olarak motor seçeneklerimiz bulunmaktadır. Araçlarımız hakkında daha detaylı bilgi almak için sıfır üç yüz yirmi dört iki yüz yirmi altı on altı on altıyı arayabilir ya da showroom'umuzu ziyaret edebilirsiniz.